Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Supara Yayınları'na ait olan Yeşil AYT deneme sınavının tarih 1 sorularını beraber çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz diyor ki aşağıdakilerden hangisi Hitit uygarlığına ait bir özelliktir? Hitit uygarlığı Anadolu uygarlıklarımızdan bir tanesiydi arkadaşlar. Kralın yanında Pankuş adı verilen bir meclisin kurulması. Doğru, Hititler'de arkadaşlar kralın yanında danışma meclisi gören Pankuş Meclisi de vardı. Danışma meclisi olduğunu bilelim. Ve arkadaşlar bu meclise hatta Tavananna adını verdiğimiz Hitit kraliçesi de katılmaktaydı. Dolayısıyla ilk sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Diğerlerine de bakalım. Saban kırmak ve öküz öldürmek gibi suçlara idam cezasının verilmesi. Bu Friglerde karşımıza çıkan bir özellikti. Tarıma verilen önemin bir göstergesiydi. Batı Anadolu'dan başlayarak Ninova'ya kadar uzanan kral yolunun yapılması. Kral yolu Lidyalılara ait olan bir özelliktir arkadaşlar. Tapates adı verilen halı ve kilimlerin dokunması. Tapates adı verilen halılar arkadaşlar yine Friglere ait olan bir özelliktir. Tarihin ilk kütüphanesi arkadaşlar Ninova Kütüphanesi'dir ve Asurlulara aittir. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği olur. 26. sorumuza bakalım. Uygurlarda Manihizmi kabul ederek Türk yaşam tarzında büyük değişikliklerin görülmesine ortam hazırlayan hükümdar aşağıdakilerden hangisi? Bir bilgi sorusu arkadaşlar. Manihizmi benimseyerek Türk yaşam kültürünü değiştiren Uygur Kağan'ı Bögü Kağan'dır. Bu sebeple doğru cevabımız B seçeneği olur. Manihizm dini et yemeyi yasaklar arkadaşlar. Et yemeyi yasakladığı için de Uygurların tarım yapması gerekmektedir ve bu sebeple de yerleşik hayata geçişi de ne yapmıştır? Kolaylaştırmıştır. Fakat et yemedikleri için Türklere ait olan askerlik özelliğini arkadaşlar kaybetmişlerdir. Bunu da bilmekte fayda var. 27. sorumuz diyor ki aşağıdakilerden hangisi İslam dünyasının ilk deniz savaşıdır? Yine bir bilgi sorusu arkadaşlar. Ecnadeyn Savaşı değil, Yermük Savaşı değil, Nihavend Savaşı değil, Sıffin Savaşı değil. Cevabımız arkadaşlar Zatüs Savari Savaşı'dır ve aynı zamanda Bizans'la yapılan ilk deniz savaşıdır.
Bu savaş arkadaşlar İslam dünyası ile Bizans arasında gerçekleşmiştir ve bu sebeple de oldukça önemlidir. Doğru cevabımız E seçeneği. 28. sorumuza bakalım. Anadolu Selçukluları döneminde görülen gelişmelerinden hangileri bu devletin uluslararası ticaret yaptığının da kanıtıdır? Yani arkadaşlar sorumuzda dip bir ifade var. Yani ticaret yaptığının göstergesi olabilir ama bizim dikkat etmemiz gereken şey uluslararası ticaret yapılıp yapılmadığı. Bakalım. Liman kentlerinin fethedilmesi doğrudur. Çünkü limanlardan arkadaşlar devletin içine doğru değil diğer devletlere yönelik ticari faaliyetler güdülür. Bir doğru. Kervansarayların kurulması. Kervansaraylar arkadaşlar kara ticaretinde kullanılan bir şeydir. Dolayısıyla direkt olarak uluslararası ticaret yapıldığının kanıtı olamaz. Düşük gümrük vergilerine dayalı ticaret anlaşmalarının yapılması. Zaten arkadaşlar gümrük vergisinden bahsediyorsak dış ülkeden kendi ülkelerine bir malın, bir varlığın girdiğinin göstergesi. Bu sebeple doğru cevabımız 1 ve 3 yani D seçeneği olmalı. 29. sorumuza bakalım. Fatih Sultan Mehmet'in aşağıdaki hangi faaliyeti Osmanlı kıyılarının Akdeniz'de geliştiğinin kanıtı değildir demiş arkadaşlar. Bakalım. Mora Yarımadası'nın fethi, evet Akdeniz taraflarında. Kırım'ın alınması. Kırım arkadaşlar Akdeniz'de değil Karadeniz'le ilgili olan bir faaliyettir ve Kırım'ın alınmasıyla Karadeniz Türk Gölü haline gelmiştir. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği olmalı. Diğerlerine de bakalım. Otranto'nun fethi. Otranto arkadaşlar İtalya civarındadır. Dolayısıyla Akdeniz'le bağlantılı, doğru. Arnavutluğun Osmanlı sınırlarına dahil edilmesi Akdeniz'le bağlantılıdır, doğru. İmroz, Taşoz ve Eğriboz adalarının fethi yine Akdeniz'le bağlantılıdır, doğru. Bu sebeple doğru cevabımız B seçeneği olmalı. Çünkü o Karadeniz'de. 30. sorumuza bakalım arkadaşlar. Diyor ki yukarıda bahsi geçen Osmanlı Divan üyesi aşağıdakilerden hangisidir? Osmanlı Devleti'nde maliyeden sorumlu kişidir. Bu memur hazinenin gelir ve gider kayıtlarını tutardı. Fatih döneminde sayıları ikiye çıkarıldı. Sınırların büyümesi sonrası sayıları Anadolu, Tuna, Rumeli ve Arap vilayetleri defterdarları olarak 4'e yükseldi. Zaten arkadaşlar burada bir cevabımızın var olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği defterdar, Osmanlı'da maliyeden sorumlu olan kişidir. Vezir-i Azam arkadaşlar yani sadrazam padişahın mutlak vekilidir.
Serdar-ı Ekrem unvanını taşıyarak arkadaşlar padişahın katılmadığı seferlere katılabilir. Bir diğer kavramımız arkadaşlar kazasker. Kazasker kadı ve müderris atamaları yapar. Kadı ve müderris ataması yapar. Dolayısıyla biz burada ilmiyeden ve adalet işlerinden sorumludur diyebiliriz arkadaşlar. Defterdar Osmanlı'daki mali işleri yürüten görevli. Nişancı ise arkadaşlar padişahın fermanını tuğra çeken görevlidir. Yani padişahın imzasını önemli belgeleri arkadaşlar çekerdi. Reisül Küttab ise Dışişleri Bakanı gibi diğer ülkelerle yapılan görüşmeleri yapardı. Dolayısıyla diplomasiden sorumludur demeliyiz. Bu sebeple doğru cevabımız maliyeden sorumlu kişiyi sorduğu için defterdar olmalı. 31. sorumuz diyor ki aşağıdakilerden hangisi Almanya'nın Osmanlı Devleti'ni 1. Dünya Savaşı'nda yanında istemesinin nedenlerinden biri değildir? Bakalım. Osmanlı toprakları üzerinden sıcak denizlere ulaşmak. Şimdi sıcak denizlere ulaşmak arkadaşlar Almanya'nın değil Rusya'nın tarihi bir emelidir. Dolayısıyla A seçeneğimiz doğru değil. Bakalım. Cepheleri genişleterek rakiplerinin gücünü bölmek doğru. Çünkü Osmanlı Savaşı dahil olursa yeni cepheler açılırdı ve düşmanların, Almanya ile savaşacak düşmanların orduları bölünürdü. Orta Doğu petrollerinden faydalanmak doğru. Çünkü arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin elinde bulunan henüz Orta Doğu toprakları vardı ve buradaki petrollerden faydalanmak istiyordu. Boğazları dolaylı da olsa kontrol etmek olur. Çünkü Boğazlar Osmanlı Devleti'nin hakimiyeti altındaydı ve müttefik olacakları için Almanya'nın da isteği doğrultusunda hareket edebilecekti Osmanlı. Osmanlı halifesinin gücünden, yani cihat hakkından yararlanarak İtilaf devletlerinin sömürgesinde olan Müslüman devletleri yine İtilaf devletlerine karşı kışkırtmak. Evet arkadaşlar doğru. Özellikle Orta Doğu coğrafyasında yer alan Müslüman devletleri, Müslüman toplulukları kışkırtarak İngilizlerin, Fransızların zor durumda kalmasını istiyordu. Ve bu durumda da Osmanlı'dan faydalanması gerekiyordu. Çünkü halifelik Osmanlı Devleti'ndeydi. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği olur. Çünkü sıcak denizlere inme politikası Almanya'nın değil Rusya'nın temel faaliyetiydi. 32. sorumuza bakalım. Mustafa Kemal'in 24 Nisan 1920'de 1. TBMM'de aldığı kararlarından hangileri milli mücadeleyi bağımsız bir şekilde yürütmek istediğinin kanıtıdır diye soruyor. TBMM'nin üzerinde hiçbir güç yoktur. Evet olur çünkü hiçbir güce, hiçbir kuvvete bağlı olmadığını ifade ediyor. Yasama, yürütme ve yargı yetkileri TBMM'ye aittir. Bütün kararları TBMM veriyorsa Tamamen bağımsız bir şekilde hareket ediyordur arkadaşlar. Hükümet kurmak zorunludur ancak geçici de olsa bir hükümet reisi tanımak ya da padişah vekili atamak doğru değildir. Yani arkadaşlar bütün kararları tek bir kişinin değil tamamen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin vermesini istiyor. Dolayısıyla 3 numaralı öncülümüz de doğru. Doğru cevabımız 1, 2, 3 yani E seçeneği olmalıdır. 33. sorumuza bakalım. Kurtuluş Savaşı döneminde İtilaf Devletleri ile yapılan aşağıdaki hangi anlaşma İngiltere ve İtalya'nın TBMM'nin varlığını resmen tanıdığı söylenebilir diyor arkadaşlar. Bakalım. Gümrü Anlaşması arkadaşlar Ermenilerle yapılan bir anlaşmadır. Moskova Anlaşması arkadaşlar Sovyet Rusya ile yapılan bir anlaşmadır. Mudanya Ateşkes Antlaşması arkadaşlar İtilaf Devletleri ile Türkiye Büyük Millet Meclisi arasında gerçekleşmiştir. Doğru. Bu anlaşmayla beraber İngiltere ve İtalya arkadaşlar TBMM'nin varlığını resmen tanımıştır. Lozan Anlaşması daha sonraki iş olduğu için arkadaşlar ilk olarak burada zaten Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda tanımışlardır. Bu ikinci aşama. Montreux Boğazlar Sözleşmesi, bu da yine daha sonra gerçekleşen bir olay. Dolayısıyla arkadaşlar ilk olarak İngiltere ve İtalya Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin varlığını resmen tanıdılar. Çünkü beraber anlaşma imzalıyorlarsa, aynı masaya oturuyorlarsa birbirlerini tanıdıklarının göstergesidir bu durum. 34. sorumuz diyor ki Mustafa Kemal Atatürk'ün aşağıdaki inkılaplarından hangisi milliyetçilik kapsamında değerlendirilemez? Milliyetçilik dediğimiz arkadaşlar daha çok hani vatan, işte Türk vurgusu olan, Türkçülük vurgusu olan fikirler. Bakalım. Misak-ı iktisadi yani milli iktisadiyi, milli ekonomi. Dolayısıyla arkadaşlar bu olur. Kabotaj kanunu olur. Çünkü kabotaj kanunu ile beraber Boğazlar arkadaşlar tamamen Türkiye Devleti'ne bağlandı. Dolayısıyla bunu alırız. Türk Dil Kurumu olur. Zaten Türk vurgusu var. Çok partili hayata geçiş arkadaşlar. Partiden bahsediyorsa, seçimden bahsediyorsa bu milliyetçilik ilkesiyle değil, cumhuriyetçilik ilkesiyle alakalıdır. Dolayısıyla D seçeneğimiz yanlış. Türk Tarih Kurumu yine zaten burada da Türk vurgusu var. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır. Sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.